Bugün size doğal yollarla kilo verme konusunda dört etkili ipucu vereceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak yeşil çay ve zencefil. Günde bir fincan yeşil çay içmek ve taze zencefil kullanmak metabolizmanızı hızlandırarak daha fazla yağ yakmanıza yardımcı olur. Elma sirkesi. Bir çay kaşığı elma sirkesini bir bardak suya ekleyip aç karnına içmek sindiriminizi hızlandırır ve kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olur. Su içmek kilo verme sürecinizde çok önemli. Günde iki ila iki buçuk litre su içmek metabolizmanızı hızlandırır ve doygunluk hissi sağlar. Yulaf, elma ve baklagiller gibi lif açısından zengin gıdalar uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Bu ipuçlarını deneyin ve sağlıklı kilo verme yolculuğunuza başlayın. Daha fazla doğal sağlık önerisi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.